Bak senin mimiklerin bile sana sinir ediyor, anladın mı? Olma. Oluyorum.
Senin olacak Gamze.
Olurum. Yapacak bir şey yok.
Gamze gerçekten şov yapıyorsun ve ben seni alkışlamak istiyorum.
Hadi alkışlıyoruz Gamze'yi.
Bravo.
Aferin.
Alt üstün çok şık ama hiç tişört ile kombinlenecek bir tarz değil.
O kadar kötü duruyor ki onun daha yapışmasını tercih ederdim ben.
Kim almıştı bunu sana?
Tina.
Yazık ya, ayıptır, günahtır ya.
Bana bir de defolu almış.
Gerçekten defolu almak istemezdim ama çok da fena olmamış.
İstediğim sürece de burada kalacağım. Jürilerimiz de beğendiği sürece hiçbir yere gitmiyorum.
Yarın star parçanı ben almayacağım. Umarım iyi bir kombinle gelir.
Lay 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 lay. Bak. Yakıştık mı?
Yakıştık bence.
Yakıştık bence.
Allah muradına erdirsin.
Teşekkür ederim.
Ne diyeyim?
Hülyaların grubu diye bir şeyi kabul etmiyorum.
Niye Hülyalar? Benim adım yok mu?
Hülya'nın grubu oldum. İkinci kadın oldum. Ama ben asla ikinci kadın olmam.
2 haftadır neredeydin?
2 haftadır bunu açıklıyorum Yasemin Hanım'a.
Ah Aleyna, vah Aleyna. Umarım arkamdan gelirsin Aleyna'cığım. Seni seviyorum biliyorsun.
Önüne geçtiğim zaman tekrar görüşürüz Hülya'yla.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın TV8'de.